Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Duru'yla baş başa kahvaltı sofrasından selam vereyim dedim.
Anne, buna bir olsa, buna şey olsa.
Tamam, istediğin senin olsun. Hemen şöyle anne kız kahvaltı soframızı hazırladık. Tost yaptım ona. Bayağıdır tost ekmeği almamıştım. Şöyle kıymalı yumurtamız var.
Anne, bana o da şöyle, bana o da versene.
Sevdiklerini çıkardım. Vereceğim annem, çok sıcak şu anda. Sen kendin elleme, tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz Duru? Çayları dolduruyoruz. Afiyetle kahvaltımızı yapıyoruz, değil mi? Bir günaydın de ablalara.
Hı? Nerede?
Hayırlı sabahlar.
Hayır, sokakta.
<laughs> Hadi sana afiyet olsun anneciğim. Ben çayları doldurayım.
Bunu böyle şöyle ortaya bıraktığım zaman böyle ayağınızla vurarak, elle değil. Kaleci olmak isteyen varsa eliyle dokunabilir ama diğer arkadaşlar sadece ayağıyla vurup rakibin kalesine topu sokmaya çalışıyor.
Çayımız da çok güzel olmuş Duru.
Hı hı.
Tamamen amacımız bu.
Mis gibi olmuş. Ama çok kaynamış.
Her takımın on bir tane oyuncusu vardır.
Biz biliyoruz zaten öğretmenim, biz futbol oynuyorduk.
Evet, o zaman
Ay nasıl kaynamış.
ha, biliyor musun? Offside'ı söyle oğlum, offside ne?
Offside bilmiyorum öğretmenim.
Tamam oğlum. Öğreteceğim, hepsini öğreteceğim. Hiç merak etmeyin. Evet. Oynuyorsunuz, çok güzel, çok güzel. Yalnız top oynamadan önce çocuklar bir tur koşu yapıyoruz hemen.
Karıştır anneciğim.
Bir tur koşu yapıyoruz, çabuk.
Hadi şuraya geçelim.
Evet,
Nasıl acıkmışsın Duru? Maşallah sana, ben oturana kadar.
Benim canım sıkıldı ya, bir şeyler yapalım diyorum.
Her yerin tost oldu. Sil buralarını, yanaklarını sil.
Ben burada yangın tüpleri buldum, onları böyle fışkırtalım.
Afiyet olsun. Sen yerken ben böyle seni izleyince benim de böyle karnım acıkıyor.
Hadi sen bir tane kapkalım.
Çok iştahlı yiyorsun Duru.
Ahmet bak, ben buldum yangın tüplerini. Şimdi bunları var ya fışkırtacağız böyle. Buraya bak.
Taşlara da üstünde.
<laughs>
Hadi siz de yapın kardeşlerim, durmayın, siz de alın bunlardan.
Düşe tadı da.
Alırım ben şimdi. Bak bak bak, bak. Kahvaltımızı yaptık, sofrayı falan topladım. Çamaşırım da bitmiş, makine çalışıyor. Bakın sabahçılar çıkıyor. Öğleden sonra da başka okulun öğrencileri geliyor buraya. O yüzden iki var diye burası. Veliler bekliyorlar. Bu arada geçen Azra niye bu okula gitmiyor diye yazanlar olmuş. Burası ilkokul arkadaşlar. Yani dördüncü sınıfa kadar. İlköğretim diye geçiyor. Azra ortaokula gidiyor biliyorsunuz, altıncı sınıfta. Ama Durucuğum seneye buraya gidecek. Seneye anaokuluna buraya vereceğim onu. Anaokulu da mevcut buranın. Seneye inşallah o da okulda olacak. Bu sene vermedim. Bazen bana çok yazanlar oluyor bu sene niye vermedin diye. dört yaşına yeni girdiği için bu sene hiç düşünmedim. Bir de kapanır mı açılır mı diye bir türlü yazdırmadım yani. Ama seneye anaokuluna yazdıracağız arkadaşlar.
Ben şimdi çamaşırlarımı asayım. Ondan sonra görüşürüz. Çamaşırlarımı astım. İçeride de katlanacaklar vardı. Onları da hallettim. Kendime mis gibi bir öğlen kahvesi yaptım arkadaşlar. Biraz burada bir iki arkadaşımı izleyeyim. Yorumlarınıza bakayım ve kahvemi içeyim. Saat üçe geliyor arkadaşlar. Azra geleli bir yarım saat oldu. Yemek yedi. Yemekleri ısıtmışken Duru'yla biz de atıştırdık onunla birlikte. Şimdi ne yapıyorum? O dün yapamadığım bisküvi pastasını yapacağım. Pudingimi koydum. Bu bir litrelik uygun olanlar var ya Doktor Oetker'in. Ölçüsü tam bir litreden oluyor. O pudingden koydum arkadaşlar. Artanı da zaten kaselere koyuyorum.
Hadi çalışı.
<laughs> Sen yine geldin mi?
Dersi çalışı.
<laughs> Ya var ya Duru, çok fenasın. Bir tane şey e, Reels var ya, sen yine geldin mi? Geldin mi? Kör müsün diye. Onu yapıyoruz deminden beri. Bakın beni rahat bırakmadı. Pudingi o yapacakmış. Elin yanar.
Eli yoruldu.
Elin yanar demiştim ben sana, elin yanar diye.
Yanmadı.
Yanmadı mı? Bak ne yapıyorsun? <laughs> Saat beşe geliyor arkadaşlar. Telefonu yeni elime aldım. Hazırlandım. Rıza'nın gelmesini bekliyorum. O kızlara bakacak. İşten beşte çıkıyor zaten. Çay demle dedi. Ona az bir çay yaptım. Ben çarşıya gidiyorum. Ee, bugün randevum var beş buçukta. Nereye gidiyorum? Lazere yazıldım arkadaşlar. Ani bir kararla geçen hafta artık dedim bu sene de yaptırmazsan kalacak Elif diye düşündüm. Her sene erteliyorum. Geçen sene çok istedim, cesaret edemedim. Ee, nedense hem çekiniyorum hem korkuyorum. İkisi bir arada, bir türlü cesaret edemiyordum. Ondan önceki sene arkadaşlarla yazıldık. Ben kaydımı geri aldırdım. O, o zaman da nasip olmadı. Dedim her sene erteliyorsun. En iyisi yazıl Elif dedim. Buz lazere yazıldım arkadaşlar. Ağrısız, acısız. sekiz seans. Yani yüzde doksan bitiş garantili. Muhtemelen Haziran, Temmuz gibi bitecek inşallah. Ee, biliyorsunuz kışa girerken yazılmak daha iyi oluyor. Yani öyle derler genelde, bilmiyorum. E, araştırıyorum, ona sor, buna sor, yaptıranlara soruyorum. Arkadaşlarım da var yaptıranlar. Yine en iyisi buz lazer dediler. O yüzden ben de hem kampanya vardı. Biliyorsunuz bu Eylül aylarında genelde güzellik salonlarında kampanyalar oluyor. Hem kampanyadan yararlandım hem de bugün ilk seansıma gireceğim. Dün akşamdan beri stresi var, sanki böyle ameliyata girecekmişim gibi. Abartma Elif demeyin, gerçekten çok hem çekiniyorum hem korkuyorum. Ama yaptırmak da istiyorum. Çünkü yaptıranlar büyük kolaylık olduğunu söylüyorlar. Bayanlar için de güzel bir şey bence. Yani kalıcı bir şey yaptırmak güzel olur diye düşünüyorum. Neyse çok uzattım, stresim sözlerimden belli oluyordur. beş buçukta ilk seansıma gireceğim bakalım.
Çıktıktan sonra sizlere söylerim. Ee, çok tabii detaya giremem hani ama e, anlatırım. En azından şöyle bilgi sahibi olmanız açısından. Cihazları bir şey güvenceli deniliyor. O, o güvenceye dikkat edin diye e, okumuştum çoğu yerde. B D P mi öyle bir şey, D B P mi güvenceli olsun diye. Cihazları son çıkanlardan yani buz lazerde. Gerçekten e, metini de duyduk. İnşallah güzel olur. Güzel sonuçlar alırız bakalım hayırlısıyla. Rıza gelsin, hemen çarşıya ineceğim. Evet, buraya başlıyorum arkadaşlar. Megiç Güzellik Salonu. Karşıya geçelim. Şöyle kahve aldım arkadaşlar. Çünkü içeride seanslar var. Bitmesini bekliyorum. O sırada kahvemi içeceğim. Seanstan yeni çıktım arkadaşlar. Kuru yemişçiye uğradım arkadaşlar. Biraz kuru yemişle çekirdek aldım Rıza'ya. Bir de kahve çektirdim. Sonra Berrak pastanelerine uğradım. Kızlara da pide kestirdim. Pide istemişlerdi. Şimdi dolmuşa doğru gidiyorum. Saat yedi buçuğa geldi bu arada. Bayağı geciktim. Karanlığa kaldım. Nihayet eve geldim arkadaşlar. Vallahi saat sekiz oldu. Dolmuşta da bayağı bekledim. Son dolmuşlar olduğu için hemen dolmak bilmedi. Her neyse marketten şöyle yine su aldım. on ikili. Azra'ya da veriyorum. Ben kendim de kullanıyorum. Böyle iyi oluyor. Sonra o şeye girdim. Nedir o? Maksul. Heh, geçen söylemişti bir arkadaş bana, Elif'ciğim oranın kahvesi de güzel oluyor. Mutlaka çektir diye. Şöyle on liralık çektirdim. Bayağı da var. Bana zaten bir hafta yeter. Az bir çekirdek aldım. Bir de böyle on altı lira tutmuş karışık çerez aldım. Berrak'tan şu çubukları çok seviyoruz. Çayla yenir diye çubuk aldım. Dolapta pastamız da var biliyorsunuz. Ee, Duru'yu uyutmadan pide yediririm ona. Pastadan da isterse yediririm. Çünkü onu uyutmam lazım birazdan. Böyle kır pidesi kestirdim. Oranın e, kıymalı kır pidesi harika oluyor arkadaşlar. Burada oturanlar varsa mutlaka deneyin. Beğeneceksiniz. Şimdi e, Duru'ya sorayım bakayım hangilerinden yemek istiyor. Pastadan mı pideden mi? Ondan sonra da uyuturum artık onu. Kızlar pideden yediler çoktan arkadaşlar. Onu seviyorlar zaten. Duru bir tane ondan yedi. Şimdi bir dilim de pasta yiyecekmiş. Bakalım bitirebilecek mi? Bazen istiyor ama tam bitiremiyor.
Baba düştü.
Afiyet olsun Duru. <laughs> Hadi onu ye de uyumaya gidelim artık, tamam? Uyumayacak mısın? Durucuğumu uyutup geldim arkadaşlar. Bakın ne başlamış Masumlar Apartmanı yeni bölüm. Bu sezon merak ediyorum. Bakalım fragmanda değişik şeyler oluyordu. Han tedaviye başlamış sanırım. Daha yeni geldim çünkü buraya. Gülben de kırmızı odaya gidecekti. Bakalım neler olacak. Ertesi günden selamlar arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın gösteriler başladı. Bugün burada deniz üstünde gösteri olacak saat iki itibariyle. Türk Yıldızları, uçaklar böyle e, gösteri yapacaklar. İnşallah çekeceğim size. on beş Eylül biliyorsunuz. Sirenler ötmeye başladı. Bakın gösteriler başladı. Saat iki itibariyle de uçaklar gösteriye başlayacak. Buradan izlemesi güzel olur. Ben size de çekmeye çalışacağım zaten. Gösteriyi bekledik ama denizin üstünde bir gösteri olmadı. İptal mi oldu hava şartları dolayısıyla bilmiyorum. Çünkü yağmur gelecek gibi kara bulutlar çöktü denizin üstüne. Muhtemelen uçak gösterisi iptal oldu herhalde. Bekledik yani, aslında size çekecektim ama neyse, Azra okuldan geldi, bir şeyler atıştırdı. Şimdi hepimiz hazırlandık. Tepe başına gidiyoruz. Bugün hem annemin doğum günü. Allah nice sağlıklı, hayırlı ömürler nasip etsin bizlerle birlikte. on beş Eylül elli üç, elli üç yaşından gün alıyor. Neyse, hem ona bir pasta alıp gitmek istiyorum. Dün zaten tatilden döndüler, bir haftadır gezmedeydiler halamlarla birlikte, izleyenler bilir. Dün akşam döndüler. Bugün de doğum günü. Dedim Elif en iyisi bugün gideyim, yarına erte, ertelemeyeyim. Hem bir de Hamza'mız sünnet oldu arkadaşlar, yeğenim. Ee, sabah erken saatlerde sünneti gerçekleştirdi. Öğleden sonra da taburcu olmuşlar. Demet'le konuştuk. Gayet iyi abla dedi, gülüyor oynuyor dedi. Yani hiç sıkıntılı geçmedi, sıkıntılı bir durum olmadı dedi. Çok şükür. Ee, artık sünnet olması gerektiğini doktor söylemişti zaten. O yüzden bugüne randevu almıştı Demet. Neyse, giderken de ona ya bir oyuncak sürprizi yapacağız. Ağlama anneciğim, bu demin biraz biz bununla kızıştık. O yüzden ağladı ablaları. Neyse.
Hem ona belki oyuncak alırız ya da artık ücretini veririm yeğenime, bilmiyorum. Yolda karar veririm ama anneme güzel bir pasta alayım. Hep beraber orada pastasını keseriz Aytocuğumun, değil mi Duru? Anneannenin doğum günü kutlayacak mısın? Kız suratın düzelsin kız. Ee, hem de Hamzacığımızı görelim. Rıza da bizi herhalde bir sekizden sonra falan alır diye düşünüyorum. Zaten altıda çıkacak bugün. Geç saatte alır bizi bakalım. Hadi bakalım, yağmur gelmeden inşallah tepe başına kendimizi atabiliriz. Düşersin kızım. Çocuklara bir şeyler alacağım şoktan. Üçüne birden.
Anne, Hasta Bey kardeşi.
Efendim? Hamza senin kardeşin, evet.
Artık Hasta Bey kardeşi oldu.
Hamza senin kardeşin oldu, evet.
Anne, tatası sene. Anne.
Kızların istediklerini aldım. Sütler falan da var. Hamza ile birlikte hep böyle sayılı aldım. Bir de Hamzacığıma futbol seti aldım. Bayılıyor böyle şeylere. Sahası da var. Bakın çok hoşuma gitti. Burada görmüşken alayım dedim. Şimdi artık e, önce pastaneye uğrayalım. Bak daha anneanneye pasta alacağız kızım. Benden ne istiyor biliyor musunuz? Şunu istiyor benden aslında.
Hayır, bunu bunu.
Şunu mu istiyor?
Barbie bu.
<laughs> Barbie bebek istiyor. Baksana onun yüzüne. Bu sarışından mı alalım? Esmer de var. Az tut şunu bak. Bak. Bak bir de böyle var Duru.
Ama buradaydı.
Onu mu alacaksın? Tamam. Duru da onu beğendi. Hamza alır da Duru almaz mı?
Hayır,
Hadi ödeyelim hepsini, tamam.
Ayşe. Güzel geliyor.
Çarşıya indik arkadaşlar. Şimdi şuradan anneme pasta seçeceğim. Bu buranın pastaları çok güzel oluyor. He kızım, yuvarlaklardan alacağız. Gel bakalım. Şu pembeli çok güzel. Bak çilekli, gördün mü? Nihayet Tepebaşı dolmuşuna bindik arkadaşlar. Saat neredeyse dört buçuk oldu. Biz ancak gelebildik arkadaşlar. Çarşıya da uğradık biliyorsunuz.
Ona nereye gitti?
Vallahi yeni geldik. Ne arıyorsun kızım?
Kedi.
Kedileri mi arıyorsun?
Aa, kedi burada. Anne, bir tane kedi burada.
Hamza. Hamza sen sünnet mi oldun? He? Çok iyi görünüyorsun maşallah.
Nereden bölüyorsun?
Bak bak hiç pas veriyor mu Hamza?
İyi iyi. Hamza halaya baksana.
Aşkım niye pas vermiyor?
Hala sana ne getirdi bak. Bak.
Hamza bak.
Canın yanıyor mu aşkım? Gayet iyi görünüyorsun değil mi abiyse?
Hiç korkunç şeyler olmuyor.
Hiç korkunç şeyler olmuyor mu? <laughs> İyi, aferin sana o zaman.
Ama çok azıcık korktum.
Çok azıcık korktun.
He, o doktorlar hapşırlar vardı onları.
Hadi top at Hamza.
Anne, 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 bak hasilere hasi.
Bak bak hadi at topunu. He kızım.
Ne diyor da?
Hamza'nın elinde narkoz şeyi var, evet.
Evet, o kadar korkunç bir şey değil ama.
Gol. <laughs> Biz şimdi üst kattan alt kata indik.
Değil mi?
Annem çay demledi. Bakın yeni çaydanlığını göstereyim size. Bunu Gaziantep'ten almışlar ısıtıcısıyla birlikte. Çok güzel görünüyor bu bakır çaydanlıklar. Güzel oluyor biliyorsunuz. Bu neyle yanıyor ki anne altı?
İçine jel konuyor onun böyle kutuda. O jeli yakıyor.
He. Güzelmiş. Güle güle kullan.
Hı hı.
Çok güzel. Gaziantep hatırası arkadaşlar. Ve Antep ganimetleriyle devam ediyoruz. Pul biber. Bu acı olan mı tatlı olan mı?
Ta- normal tatlı.
Normal tatlı şu.
Şu kırmızı toz biber, toz biber.
Bu ne anne?
O da pul biber.
O da değiş.
He.
Yavaş kız, böyle sumak var, nane. Nane aynı nanedir. Nane niye aldın?
De, taze oranın yeni kurutulmuş, çok güzeldi.
Güzel miydi?
Bu da şey, bahar, böyle köftelik baharat karışımı.
Şunda ne var?
Her şey koyuluyormuş.
Ay kokuları o kadar güzel ki yalnız.
Hı hı.
Güle güle kullan bunları afiyetle Aytucuğum. Şöyle bir pakette reyhan var. Başka daha dolaba bir şeyler koymuş ama anne salça falan almadın mı?
Salça almadım ben.
Salça almamış. Asıl oranın salçaları güzel oluyor. Burada da Beypazarı'ndan aldığı gevrekler var. Kızılcahamam'daydılar iki gündür. Beypazarı'nı gezmişler. Bu oraya özelmiş arkadaşlar. Aranızda bilen vardır. Hemen bir tane deniyorum. Hmm, çok güzel. Çok güzelmiş. Kıtır kıtır. Bakın bunlar da hatıra resimler. Şanlıurfa hatırası Balıklı Göl'de. Annemle babam çok güzel olmuş. Bunu Kapadokya'da çektirmişler. Duvara asılıyor böyle balonda poz vermişler bakın. Bunu çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Şöyle hepimize bunlardan almış. Demet'e, bana, kendine Kapadokya hatırası. Bir de şey e, dolap süsü magnetlar falan var. Onlar poşette. Baharatlardan da istediğinizden alın dedi. İçeride de var bir şeyler ama daha valizleri duruyor inanın. Dün gece geldikleri için bugün de hep hastanedeydiler. Hamza'nın sünneti vardı biliyorsunuz. O yüzden daha yeni çantaları açıyor. Böyle bakalım, şunları çok beğendim. Bak dedeye bak. Deden tam Urfalı olmuş.
Ay.
Baksana tam Urfalı. Çıktıkça çıkıyor arkadaşlar poşetten. Bu üzümlü sarma gibi. Bunu nereden aldın?
İçinde hindi, şey var bunun. Hindi, e,
Pekmez dedin.
o yeşil şey ne?
Antep fıstığı mı?
Ha, Antep fıstıklı.
Şeyden mi aldın? Gaziantep'ten mi?
Pestile sarma. Ha ha. Onu da oradan aldık.
Pestilli, fıstıklı. Bundan dur tadına bakacağım.
Bunu da jumbo pestile aldık oradan gene.
Bu da pestil. O da Gaziantep'in.
Hı hı.
Her yörenin kendine ait bakın neleri var. Şunun tadına bakayım. Ben burada deneme, yanılma, deneme yöntemiyle hemen ısırıyorum.
Annemi çağırsana.
Hmm, macun gibi bir şey. Güzel, değişik. Burada da Adıyaman ekmeğiymiş. Adıyaman'a uğramışlar. Bakın şöyle bir ekmek. Hepsinden denemek için azar azar almışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu güzel ama çok da benim damak tadıma uymadı gibi. Pestili denemedim, bilmiyorum. Bunlardan dediğim gibi bizlere de almış. Daha poşetlerin içinde bizimkileri çıkartmadık. Bunlar kendine aldıkları baharatlardan şundan alırsınız dedi. Hani hangisinden istiyorsanız. Böyle arkadaşlar kaldıralım hepsini. Bu ne bazlamasıydı Ayto? Bu bildiğimiz bazlama ama Kızılcahamam'dan almış böyle beş tane. Yumuşacık bak o da yine. Başka da bitti. Geziden <laughs> kalanlar bunlar. Geldiğimden beri mutfakta oturuyoruz arkadaşlar. Vallahi saat yedi buçuk oldu. Çay yapmıştık. Beraber çay içtik burada. Demet bir şeyler hazırladı çayın yanına böyle aparatif hemen yiyebileceğimiz. Sonra sofrada bayağı bir oturduk. İçeride bayağı oturduk derken bir baktık saat yedi buçuk olmuş. Şimdi de tavuklu börek yapacağız akşam için. E, tavuklu böreği genelde bir araya gelince yapıyoruz. Kalabalıkla güzel oluyor çünkü. Sonra da Aytocuğumun doğum günü pastasını keseceğiz. Onu daha kesmedik. İkinci bir çay yaparız herhalde.
Şimdi yapıyorum.
Öyle annemin bakır çaydanlığında yapacağız. Demet çaydanlığı yıkıyor şimdi. Bakalım bakır çaydanlığı ilk biz ıslatacağız. O yüzden onu da demleyelim. Böreğimiz pişsin. Onu da gösteririm size. Başka da bir şey yapmadık vallahi. Hamza'nın maşallahı var. Enerji tavan. Hiç böyle sünnet olmuş gibi değil. Gerçekten e, hiç, yani beklediğimiz gibi değil. Hani sünnet olan çocuk biraz mızmız olur, acısı olur falan. Hiç öyle bir şeyleri yok. Dikişleri falan da acımıyormuş. Zaten çok fazla dikişi yok dedi Demet.
Beş tane.
Beş tane mi?
Beş tane de o düşen dikişlerden. Şimdi çıkartılanlardan değil.
Ha, düşen, aynen düşen dikişlerdenmiş. O yüzden sürekli zıplıyor, biz tedirgin oluyoruz.
Parka gitti.
Dikiş, vallahi dikişlerine bir şey olacak diye biz yapma, etme, zıplama ama çocuk sanki anestezi etki etmemiş, enerji patlaması yaşıyor maşallah. Gene de bir şey olmasın da.
Şu an narkozun etkisi o. Narkozun etkisi geçince ondan başlayacak.
Bilmiyorum, yarın inşallah ağrıları başlamaz, sıkıntıları başlamaz. Böyle annem de tavuğu haşladı düdüklüde. Bakalım e, kuru yufkaları da çıkardı. Böreğimizi yapalım. Şöyle bütün tavuk haşladık arkadaşlar. Suyuyla şimdi kuru yufkaları ıslatacağız. O şekilde böreğimizi kuru pişireceğiz. Zaten başka arasına hiçbir şey koymayacağız. Bunu da üzerine didikleyeceğiz. altı tane yufka var. Ee, küçük tepsi yapacağız bunu. Çünkü babamla İsmail geç gelecekler. Kalabalık değiliz. O yüzden altı yufka yeter dedik. Gene gelince yerler artık soğuk moğuk <laughs> bilmiyorum yani. Babam on buçukta çıkıyor değil mi?
Oy.
Babam valla tatilden gelir gelmez işe başladı arkadaşlar. Onda çıkıyor bu akşam. Şöyle küçük tepsimize dizmeye başladık. Şöyle iki kattan sonra arasına tavuk da koyduk. Öyle pişireceğiz. Buradan da bir yandan didikliyoruz. Suyuyla tekrar ıslatıyoruz üstünü. Böyle çok lezzetli oluyor.
Suyumuz kaynadı.
Tamam vereyim.
Şöyle çaydanlığımızın ilk denemesini yapalım bakalım. Daha yeter herhalde, aynen. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Üzerinde böyle hafif tavuk suyuyla ıslatıyoruz. Daha yumuşak oluyor. Vallahi nar gibi de kızarmış, güzel görünüyor. Şöyle tavuğu didikledim. Sadece şunu kullanacağız çünkü arasında da var, fazla gelecek. Bunu da ayırdık. Efendim kızım. Barbie bebeğin içerideydi. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Demet de dilimledi onu daha rahat olsun diye. Şimdi şöyle tavukları ben didikledim ama.